Evet sevgili izleyenler, Akseki Süleymaniye köyündeyiz. Bu köy sizlere alışık bir köydür. Çünkü <laughs> birkaç defa bu köyde program çektik ve bu Atatürk büstünün önünde e, açılış sunumlarımızı burada yaptık. Gördüğünüz şekliyle ATATÜRK gibi düşünüp ATATÜRK gibi yaşamalıyız. Çok veciz bir cümle. Süleymaniye köyü halkını sizin şahsınızda Serkan Bey tebrik ediyoruz. Gerçeği ülkenin e, kalkınmasını, medeni olmasını, müreffeh olmasını yani bir cümleyle özetlenmiş durumda burada.
Evet, Adem Bey, Cenab-ı Hak razı olsun. Hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkürler.
Ee, ATATÜRK tabii bizim e, yaşadığımız bu dünyada en büyük değerlerden bir tanesi. ATATÜRK gibi düşünüp ATATÜRK gibi yaşamalıyız ki e, dünyaya nasıl bir insanlık, nasıl bir medeniyet olduğunu gösterebilelim. Bizim bu bölge Türkmendir, Yörüktür. Biz aslen Yörüyüz. E, ATATÜRK sevgisi bizde e, o kadar büyük ki Atatürk'ü ne kadar çok sevdiğimizi de şuradan anladık yani. Bizde demek ki Ehl-i Beyt sevgisi çok büyükmüş. Farkında değiliz ki ATATÜRK onun için bu kadar çok seviyormuşuz. Atatürk'ün Ehl-i Beyt'ten tertemiz bir nefes olduğunu merhum e, Profesör Doktor Haydarbaş hocamızdan duymuştuk. Biz de hep derdik ya, biz Atatürk'ü niye bu kadar çok seviyoruz? Biz demek ki Resulullah'ı o kadar çok seviyormuşuz ki Ehl-i Beyt'i çekiyor yani.
Kan çekiyor.
<laughs> İşte dolayısıyla biz de yörüyüz. E, Adem Bey, bu e, Paşa Hazretleri gerçekten e, Bu dönemde, hele hele şu dönemde Atatürk üzerinde yapılan böyle bir takım çirkin iftiralar, şunlar bunların üzerinde e, çok daha halkımızın iyi düşünmesi gerekiyor. Atatürk'e çok iyi sahip çıkması lazım ki. Ha, Atatürk'ün mirası var mıdır? Öyle büyük mirası var. Bugün Atatürk'ün mirası Profesör Doktor Haydar Başbey'dir. Eğer bugün Haydar Başbey'i anlarsak aslında Atatürk'ü çok iyi anlayacağız. Yani Atatürk'ü anlamanın en iyi yolu şu anda Haydar Başbey'i, milli ekonomi modelini anlamaktır. Buradan geçiyor yani. Geldiniz buralara. Cenab-ı Hak razı olsun. Ee, biz Torosların eteğindeyiz. Geyik diyarındayız. Atatürk diyarındayız. Yörük diyarındayız. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Giden gelmez dağları arkada.
Evet, arkamızda.
Evet.
Arkada. Ee, giden gelmez dağları, tabii gidenler e, pek e, çok insan gelmemiş. Öyle derler ama derler derken gerçek yani. Çünkü köyümüzde ölen var yani.
Öyle bizzat gördük. Gerçekten yani çok değişik bir taş kaya yapısı var e, dağların.
Şimdi tabii biz istiklal mücadelemize bir bakalım yani. Bir de yani burada köyün tabii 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 bakın burada efendim görüyorsunuz şurayı.
Çanakkale şehitlerimiz de var değil mi?
Burada kaç tane şehidimiz var bizim? kırk tane.
Filistin, Balkan Harbi'nde, Şam'da, Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, evet.
Akseki olarak kırk tane şehidimiz var. Tabii İstiklal Harbi'nde her tarafta, Çanakkale'de bizim kırk tane şehidimiz vardır yani. Dedim ya, biz Atatürk sevgisi bizde peygam-, peygamber sevgisi, Ehl-i Beyt sevgisinden geliyor.
Galiçya.
Onun için Adem Bey e,
O zaman güzel bir tespit yaptınız. Ben size katkıda bulunayım. Allah'ı, Resulullah'ı, Fatıma annemizi, Ehli Beyt'i, İmam Ali Efendimiz'i sevmeyen insan Atatürk'ü sevemez.
Atatürk'ü sevemiyor, sevemiyor. Evet, çok güzel, Allah razı olsun. Demek ki Atatürk'ü sevmeyenler, dediğiniz gibi Ehl-i Beyt'i sevmeyenler olabilir. Veya Ehl-i Beyt'e iman getirmeyenler olabilir. Ha, bir insan Ehl-i Beyt'e iman getiriyorum deyip de Atatürk'ü sevmemesi mümkün değil. Zaten Atatürk'ü sevenlere bir dikkat ediyorum. Hep Alevi canlarımız, bizim can Alevi kardeşlerimiz çok seviyor. Onlar da ha Türkmenler, yani öyle Türkler seviyor.
Türkmenler, yani Türkler bu milletin özü. Evet.
E, Türkmenler de Alevilerdir Adem Bey.
Yani kanında e, karışıklık olan, doğumu temiz, doğumu temiz olmayanlar Atatürk'ü sevmiyorlar.
Siz ne siz on, yani veledi zina demek istiyorsunuz demek ki de.
Ama bunu yani bu böyle. Şimdi Sütçü İmam rahmetli Ali'dir ismi.
Evet.
Kahramanmaraş'ta bacımızın örtüsüne uzanan
Cuma namazının farz olmadığını söylüyor.
uzanan o Fransızı işte cehenneme gönderen, şakandan, alnından kurşununa sıkan o Sütçü İmam Ali Efendi şunu söylüyor. Her kim ki diyor Atatürk'e ve Kuvayi Milliye'ye karşı gelir, onun damarlarında kafir kanı akar.
Evet.
Nokta.
Nokta. Ya ama siz iyi bir yere temas ettiniz. Yani bugüne kadar da ben hiç düşünmemiştim açıkçası öyle bir şey. Yani aklıma gelmemişti öyle bir şey. Demek ki insanların Atatürk, Atatürk'e düşman olanların aslında farkında olmadan peygamber ve Ehl-i Beyt'e düşmanlığı var. Şuraya bak ya. Allah muhafaza. Direkt cehennemlik bu adamlar. O zaman Atatürk cennetle cehennemi ayıran bir insan. Çünkü Ehl-i Beyt yolunda. Evet hocamız demek ki Atatürk'e hani diyordu ki merhum hocamız, Anıtkabir'e abdestsiz gitmeyin. Vay be. Vallahi Adem Bey dediğiniz gibi Allah sizden razı olsun ya. Ama şunu da bilmek lazım ya. Yani
İşte Serkan Bey, bu Atatürk gerçeği bu millete öğretilmedi. Örtbas edildi. Ters yönden öğretildi. Yani bunu da İngiliz istihbaratı ve Yunan istihbaratı yaptı. Çünkü niye diyeceksiniz? İngiliz'i dünyanın en kahpe, en acımasız, en sömürgeci, en kan emici, yani her türlü o kötü sıfatları yükleyebileceğiniz o İngiliz'i Çanakkale'de yenen, Kurtuluş Savaşı'nda yenen insan. İngiliz'in boyun eğdiği, bak dünyada tek insan Atatürk. Atatürk'ten bu şekilde e, intikam alıyor İngiliz. Atatürk'ün Müslüman olmadığını, dinsiz olduğunu, yani daha başka yakıştırmalarla annesinden babasından başlayarak maalesef de bu ülkemizdeki beyinsizler de, böyle dangalak kafalılar da oluyorlar maalesef.
bu oy, oyuna alet oldular. Ya birçoğu Adem Bey aslında Atatürk'ün çok temiz olduğunu, masum olduğunu, dört dörtlük bir Müslüman olduğunu bilen çok. Ama onlar hain. Yani e, nefisleri uğruna imanlarını satan kişiler onlar. Ya şimdi Atatürk değeri hiçbir zaman kaybolmaz. Çünkü Atatürk'ü Ehl-i Beyt muhafaza etmiş, Peygamberimiz muhafaza etmiş. Atatürk nasıl kaybolacak ki? Yani Atatürk'ün ismi silinir mi? Silinmez. Atatürk'ün ismi kıyamete kadar yaşar. Atatürk gibi aynı Haydar Baş hocamız da yani göreceksiniz kıyamete kadar yaşayacaktır.
Yaşar ki Atatürk,
Ya bir takım kesimler.
şimdi onu da söyleyelim. Yani Atatürk'ün bu ülkede hakkını teslim eden, gerçek Atatürk'ü yazan, gerçek Atatürk'ü ortaya koyan merhum Profesör Doktor Haydar Baş hocamız oldu.
Evet. Haydar Baş hocamız değil mi? Evet. E, o da o da o da kıyamete kadar eserleri, fikirleri yaşayacak aynı Atatürk gibi.
O da o da bizim devir zamanında yaşayan Atatürk, Atatürk'ümüz de o.
E tamam. Yani Hoca Atatürk, Hoca Atatürk'ümüzdü.
Hoca Atatürk. Şimdi de evlat Atatürk var.
Ha bir de şimdi genel başkanımız Evlat Atatürk. Yani ama ne mutlu bize ki bu yoldayız inşallah.
Yol devam ediyor. Buyurun.
Yani Allah razı olsun. Ben istiyorum ki Adem Bey bütün köylerimizde böyle Atatürk büstleri olsun. Böyle yazılarımız yazsın. Atatürk gibi düşünüp Atatürk gibi yaşayalım. Böyle yazılarımız olsun. Ama maalesef çok yok.
Şimdi böyle yazılarımız olsun dediniz. Şimdi Atatürk'ün hayatına bakınız. Sözlerine bakınız Atatürk'ün.
Atatürk'ün söylevleri, sözlerinin her biri bir hikmet yumağıdır.
Evet.
Böyle destanlık, kitaplık çaptadır. Yani her bir sözü Atatürk'ün. Yani Atatürk dediğiniz gibi, Atatürk Evliyaullah'tan bir insandır ya.
Yani o nereden geliyor biliyor musunuz Adem Bey? Yani Atatürk'ün o hikmetli sözleri. Mesela hikmetli sözler kimde vardır? Ehl-i Beyt imamlarında vardır. Yani ben her defasında söylerim. Mesela merhum hocamızın da hikmetli sözleri vardır. Böyle öyle laflar söyler ki hocam. Mesela yani hocamın bir ifadesi mesela şudur. Yani insan gönüldür, gönül kelimesi şu anda hala insanlar bu sözün içinden çıkamadılar. Bir baktılar ki gerçekten insan gönül. Başka bir şey değil. İnsan gönül, sadece gönül. Yani Atatürk'ün hikmetli sözlerinin altında ceddi İmam Ali Aleyhisselam olduğu için, Ehl-i Beyt imamlarının her birinin hikmetli sözleri olduğu için oradan ceddinden aldığı sözler vardır. Tasarruf vardır Atatürk'te. Ya Atatürk, e, Adem Bey, e, o kadar büyük bir kişiliği var ki Atatürk'ün. Ya düşünüyorum kendi kendime hep diyorum ya Rabbi nasıl bir şey ki bu insanlar, demek ki sevilmiş ve seçilmiş bir insanlar. Düşünün Adem Bey, o tarihlerde bin dokuz yüzlerde dört bin tane kitabı okumuş bir insan. dört bin kitap okumuş. Allah Allah. on beş yıl cephelerde ömrü savaşta geçmiş. Mücadelelerle geçmiş.
At sırtında.
Ya bu insan düşünüyorum ya diyorum.
Mermilerin önünde.
Sonra bu insan ya ölüm ölüm bu insandan korkmuş.
Evet.
Yani ölüm Atatürk'ten korkmuş ya.
Çok doğru.
Ya peki bir insan,
Çanakkale'de şimdi düşmandan kaçan bir askeri durdu diyor. Hey asker diyor. Düşmandan kaçılmaz diyor. Ve e, mermiden korkana diyor, mermi isabet eder.
söze bak.
Yani mermiden, düşmandan korkmadığı için ne düşmanın bir bela musibeti ne de bir mermi kendisine isabet etmemiştir.
Peki, peki onun, onun hikmetini araştıralım. Hikmetini bir düşünelim. O aslında Atatürk'ün Allah'a, Resulüne ve Ehl-i Beyt'e olan teslimiyetinden o. Yoksa başka bir şey değil. Atatürk Allah'a öyle bir iman etmiş ki peygambere ve Ehl-i Beyt'e, onu korku denen bir şey sarmamış. Atatürk ölümü Allah'la, peygamberle, Ehl-i Beyt'le yenmiş. Dolayısıyla ve bize de nasıl bir Müslüman olması gerektiğimizi, nasıl bir Türk evladı, Müslüman Türk evladı, model bir insan olabileceğimizi bize Atatürk gösterdi.
Yani resmini, fotoğrafını çizmiş.
Tabii.
Yani o Türk delikan, delikanlısının, o Türk hanımefendisinin fotoğrafını çizmiş. Ortaya koymuş.
Yani cephe, cihatta nasıl olmamız gerektiğini, ticarette nasıl olmamız gerektiğini, efendime söyleyeyim sosyal hayatta, içtimai hayatta nasıl bir e, insan olmamız gerektiğini Atatürk bize bütün yaşantısı boyunca öğretti. Ha nereden öğretti Atatürk? Atatürk'ün beslendiği Ehl-i Beyt mayasından olduğu için Hacı Bektaş'tan ve Ehl-i Beyt imamlarından aldığı o manevi feyz Atatürk bunu bizlere yansıttı. Onun için kendisine,
Bektaşidir. Bunu da burada dile getirelim tekrar.
evet.
Yani yeni nesillerimiz veya zehirlenmiş insanlarımız dinlesin bunları. Atatürk bir e, Bektaşi dergahında yetişmiş, yani ululazim insanlardan bir tanesidir. Harbiye'de okuduğu yıllarda Rüşdiye'de eve geldiğinde hafta sonları yahut izine eserlerde, kitaplarda yazıyor. Rıfat Efendi'nin dergahında, Zübeyde Hanım'ın e, üstadı, şeyhi Rıfat Efendi'nin dergahında diyor, Allah'ı öyle zikrederdi ki hu hu hay hak sesler arasında kan ter içerisinde Allah'ı zikrederdi diye isimler şey kitaplarda geçiyor. Yani o dergahlarda o Hacı Bektaş Veli, o Yunus Emre terbiyesiyle, ahlakıyla yetişmiş bir insan.
Peki Adem Bey, şimdi Atatürk neden bu kadar gizlendi? Yani gizlenmesinin sebep neydi? Aslında ama neden?
Saklandı, yanlış tanıtıldı.
Burada bir yani bir şey nedensiz sebepsiz olmaz. Birincisi Batı dünyası, yani Siyonistler ve emperyalist güçlerin Atatürk'ü gizlemesindeki, yani gerçek Atatürk'ü ortaya çıkarmamalarındaki sebep, atılan iftiraların altındaki yatan şey şuydu. Atatürk gerçeği bilinirse İslam hakikati çıkacaktı ortaya.
Evet.
Yani çünkü Atatürk İslam'ın özüydü. Ehl-i Beyt'ten birisi olduğu için yani Atatürk şimdi ortaya çıktı.
Mülhem.
Aa, ya böyle kahraman birisi vatanı kurtardıysa e, ceddi insanlığı kurtardı. E, çünkü e, Atatürk'ün ceddi, yani müminlerin emiri İmam Ali Aleyhisselam, ümmetin Allah'ın halifesi, Allah'ın hücceti. Dolayısıyla Atatürk hakikati, İslam hakikatinin Ehl-i Beyt gerçeğini ortaya çıkaracağı için ondan korktular. Atatürk'ün gizlenmesindeki asıl e, maksat buydu ama e, Allah'ın da işine bak, işte merhum hocamız e, öyle bir şey ortaya koydu ki hoş geldin Atatürk derken Atatürk'ü gerçekten e, halka, yani millete, Türk milletine hoş geldiğini gösterdi. Çünkü önceden hoş, yeniden, evet yeniden doğdu.
Tekrar yeniden doğdu atamız.
Atatürk bilindi, Haydar Başbey'le Atatürk bilindi. Atatürk bilinmesiyle Ehl-i Beyt bilindi. Haydar Başbey sadece Ehl-i Beyt'i yazmadı ki. Atatürk'ü de yazdı. Peki neden Atatürk'ü de yazdı? Çünkü Atatürk'le Ehl-i Beyt zaten etle tırnaktı. O sebepten dolayı yazdı. Yani ben Atatürk'ü yazarken dedi Haydar Başbey, Ehl-i Beyt'i yazarken, Atatürk'ü yazarken Ehl-i Beyt'i, yani İslam'ın hakikatini yazdım size. Onu gösterdim Atatürk'le dedi. Onun için e, çok nasipliyiz. Cenab-ı Hak e, bizlere ihsan etti, ikram etti. Hamdolsun Rabbimize. Allah bütün milletimizi ayıktırsın inşallah.
Amin. Şunu da buradan Türk gençliğine salık verelim. Türk milletine de. Merhum Haydar Baş hocamızın Hoş Geldin Atatürk eserini bir baş ucu kitabı yaparak defaatle okusunlar, okusunlar, okusunlar.
Gerçek insanlığı, Müslümanlığı, dindarlığı, vatanperverliği orada görsünler ve merhum hocamızın e, böyle serlevha olacak bir sözüyle dilerseniz bitirelim.
Ee, şöyle de bitirsek daha iyi olur herhalde diye düşünüyorum. Biz şimdi siyasetin içerisindeyiz. Benim denizde zaten malumdur. Ee, Konya Beyşehir ilçesinde e, Bağımsız Türkiye Partisi ilçe başkanlığı görevinde bulunmaktayım. Şimdi bizim e, cumhuriyetçi olan biziz. Çünkü bağımsızlığı savunan ancak cumhuriyetçi olabilir. Biz bağımsızlığı savunuyoruz. Bağımsız bir Türkiye'yi. Cumhuriyetçi biziz gerçek manada. Halkçı da biziz yani. Bağımsız Türkiye Partisi hem cumhuriyetçidir, hem bağımsızdır, hem halkçıdır. Yani Atatürk'ün partisi aslında Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Yani özeti bu. E çünkü bugün bağımsızlık için mücadele veren merhum Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın arkasından şu anda genel başkanımız otuz yaşlarında dinamik, bilgi birikimli, donanımlı, vizyon sahibisi bir genel başkana sahibiz. Ee, ülkemizin, insanlığımızın artık ne bileyim gelecekte yok deva ile, şimdi deva bizde. Eğer deva arıyorlarsa bizde. İyi, iyi, iyilik varsa iyi de bizde. Aklık varsa ak da bizde. Gelecek varsa gelecek de bizde. Yani bütün partilerin bütün özeti bizde. Yani çünkü bir partinin iyi olabilmesi için Adem Bey yanlış anlamayın, vatandaşını düşünmesi lazım. Onlara maaş vermesi lazım. Kadınını, çocuğunu düşünmesi lazım. Bir partinin ak olabilmesi için, yani temiz olabilmesi için yani hırsız arsız şüpheli işlere bulaşmaması lazım. Bir partinin deva olabilmesi için derde bir milli ekonomi modeli, bir çözüm olması lazım. Yani geleceği olabilmesi için bir partinin vizyon sahibi olacak, vatandaşına efendim hak verecek ki geleceği olsun, yarınlara ışık tutabilsin. Gelecek bizde, deva bizde, iyi bizde, ak bizde. Hepsinin bütünlüğü, cumhuriyet de bizde. Yani inanın bütün her şey Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Hüseyin Başbey'de mevcuttur. Bakın şöyle liderler arasında bir bakın. Hani ben şunu da diyorum ya, bir anket çalışması yapılsa da bugün Cumhurbaşkanı ülkede kimi görmek istersiniz? Bir başbakan kimi görmek istersiniz? Ben inanıyorum ki ilk ikinin içerisinde bizim genel başkanımız. Çünkü gerçek söylüyorum Adem Bey, bizim düşüncemiz, bizim fikirlerimiz, Haydar Başbey'in fikirleri Atatürk'ün fikirleri gibidir. İmam Ali'nin fikirleridir. Ehl-i Beyt'in fikirleridir. Ve bu fikir mutlaka iktidar olacak ve bu milleti bir ve beraber yapacak. Ben milletimize sesleniyorum, bizi izleyen kardeşlerimize sesleniyorum. Özellikle sosyal medyada, yani YouTube kanalında çok izleniyor, çok tıklanıyor. Bağımsız Türkiye Partisi'ni iyi irdelesinler, iyi baksınlar. Hele Z kuşağı dediğimiz yeni bu gençlerimiz, zaten artık birçok şey değişiyor. Ben de inanıyorum iki bin yirmi üçte çok şeyler değişecek. Bağımsız Türkiye Partisi'nden başka bir çözüm olduğuna asla inanmasınlar. Asla, hepsi kapitalisttir. Hepsine verilen ev ödevleri vardır. O ev ödevlerin dışına asla çıkamazlar. Tek çözüm, bunu hamasi olarak söylemiyoruz. Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Başbey'den başka bir çözüm yoktur. Çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Özetlediniz, çözümü, çareyi ortaya koydunuz. Milletimizin ayıkma dilekleriyle Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk birleştirici harçtır.
Evet. İmandır. Atatürk imandır.
Atatürk imandır. Evet sevgili izleyenler, köy Atatürkçü bir köy. Atatürk sevdasını, sevgisini iliklerine kadar yaşayan. Evet, bir amcamız Ben de Özledim şiiri Atatürk hakkında yazmış. Dinleyelim.
Sarı saçlarını, mavi gözlerini ben de özledim ben de. Anlamlı tarihi sözlerini ben de özledim ben de. O bakışını, o duruşunu, halka hallerini soruşunu, halkla halkın içinde oluşunu ben de özledim ben de. Büyük komutan Atatürk eğilmedi, hep durdu dik. Özler tabii sizi her Türk, ben de özledim ben de. Hele o ileri görüşünü, Türk'ü Türkiye'yi sevişini, çok kritik kararlar verişini ben de özledim ben de. Yıktım milletin esaretini, o azmi ve cesaretini, büyük komutanım seni ben de özledim ben de. Kimse sene benzemez, kendini bilmeyen seni bilmez. Bilmem ki kim özlemez, ben de özledim ben de. Bitmez özlemi bu insanda. yirmi dokuz Ekim, on dokuz Mayıs, hele yirmi üç Nisan'da, hele en çok da on Kasım'da ben de özledim ben de. Ne bir vakit ne bir gün, her daim her gün, ta gönülden şemin girgin, ben de özledim ben de.
Evet. Özlüyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Ama onun e, düşüncelerine ne demişti? Tüm ümidim gençliktedir.
Evet.
Evet. Onun görüşlerini, düşüncelerini inşallah gençliğimiz ele alacak ve Türkiye yeniden mamur kılacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.